Kan lekesi çıkmaz. Sonsuza kadar kalır.
Eşref ha mezara ha içeri. Bana hepsi aynı.
Bundan sonra ben de sana çektirmezsem, seni süründürmezsem.
Nereden buldun bu fotoğrafı? Rüya. Sen misin?
Eşref Rüya dizisinde dengeler yeniden değişiyor. İzleyiciyi ekran başına kilitleyen son bölüm öyle bir yerde bitti ki, herkesin aklında tek bir soru kaldı. Eşref ve Kadir düşmanlığı bırakıp yeniden kardeş mi olacak? Görünen o ki, hikaye bu yönde ilerliyor ve bu kez aralarındaki bağ her zamankinden daha etkili ve güçlü kurulacak. Geçtiğimiz bölümde Eşref ve Kadir, uzun süredir süren gerginliğin ardından ilk defa aynı safta yer aldı. İkili, ortak düşmana karşı sırt sırta vererek hareket etti. Bu sahne, izleyicilere adeta geçmişteki o kardeşlik günlerini hatırlattı. Aralarındaki buzlar tamamen erimese de artık birbirlerine yeniden güvenmeye başladıkları açıkça görülüyor. Ancak bu yakınlaşmanın ardında çok daha büyük bir gerçek yatıyor. Çünkü Hıdır'ın gerçek oğlunun aslında Kadir olduğu gerçeği yavaş yavaş gün yüzüne çıkacak. Hıdır'ın yardımcısı, Eşref'ten gizlice aldığı saç teliyle DNA testi yaptıracak. Test sonucu geldiğinde ise Hıdır'ın en çok korktuğu şey başına gelecek. O zamana kadar Eşref'i oğlu gibi gören Hıdır, artık kan bağının Kadir'le olduğunu öğrenecek. Bu gerçek ortaya çıktığında, Hıdır ne kadar sert ve karanlık bir adam olsa da, kan bağının gücü onu etkileyecek. Kadir'e sahip çıkacak, onu koruyacak ve Eşref'ten de artık Kadir'e zarar vermemesini isteyecek. Hıdır, yıllardır bastırdığı vicdanıyla yüzleşirken, Kadir de kendi içinde büyük bir değişim yaşayacak. Kadir zaten uzun zamandır yetimlerin babası olmayı başaramadığın farkında. İçinde taşıdığı vicdan azabı ve pişmanlık, onu Eşref'e daha da yaklaştıracak. Bu nedenle, Eşref ile el ele verip hem geçmişin hatalarını telafi etmeye hem de Hıdır'ın yarattığı karanlığı sona erdirmeye karar verecek. Ancak bu yeni kardeşlik uzun sürmeyebilir. Çünkü Eşref'in bilmediği çok büyük bir gerçek daha var. O da Yakup babanın ölümünün ardındaki ismin Kadir olduğu gerçeği. Bu bilgi ortaya çıktığı anda, Eşref'in dünyası bir kez daha yıkılacak. O zaman tüm dengeler yeniden altüst olacak ve Eşref, bir kez daha kime güveneceğini bilemeyecek. Önümüzdeki bölümlerde, bir yanda kardeşlik bağı yeniden filizlenecek, diğer yanda ihanetinin gölgesi büyüyecek. Eşref ve Kadir'in birlikte hareket ettiği sahneler izleyiciye umut verse de, her an bir fırtınanın kopabileceği gerçeği ortada. Yakında diziye ihtiyar karakterinin de dahil olmasıyla birlikte, hikaye bambaşka bir yöne evrilecek. Eşref ve Kadir, bu kez yalnızca düşmanlarına değil, kendi geçmişlerine de savaş açacaklar. Fakat bu savaşın sonunda gerçekten kazanan olacak mı, yoksa herkes biraz daha kaybedecek mi, bunu zaman gösterecek. Kısacası Eşref Rüya, yeni bölümleriyle izleyiciyi hem duygusal hem de psikolojik olarak derin bir yolculuğa çıkaracak. Bu sefer kardeşlik, kan bağıyla değil, sadakat, fedakarlık ve vicdanla sınanacak.